Evet değerli arkadaşlarım, bugün gazların kısmi basıncını ele alacağız. Konularımıza devam ediyoruz. Peki bu gazların kısmi basıncı nedir? Doğal gaz, gaz karışımını oluşturmaktadır. Metan, etan, propan. Buradaki her bir gazın bir kendine özgü basıncı bulunmaktadır sevgili arkadaşlar. Örnek vermek gerekirse. John Dalton'a göre her bir gaz bulunduğu kabı kapsayacak kadar yayılmaktadır. Gazlar bulundukları kapta tek başına kadar basınç uygularsa karışımda da aynı basıncı yapmaktadır. Her bir gazın kaba uyguladığı basınca o gazın kısmi basıncı diyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdi sevgili arkadaşlar şurada bir kapalı bir kap düşünün. Kapın içinde A ve B gazları var. A gazı 0,2 mol, B gazı 0,4 mol. Kapalı bir kap içinde. Toplam basınç ise 6 atmosfer. Burada A gazı için ideal gaz denklemini yazarsak PA çarpı V, param varsa ne rahat demiştik. NA çarpı R çarpı T. B gazı için de B gazının basıncı çarpı hacim eşittir mol sayısı çarpı ideal gaz çarpı mutlak sıcaklık. Toplam basınç için N toplam çarpı kaptaki toplam basınç için de yazdık. Değerli arkadaşlar, sabit hacimli kap olduğu için B'ler birbirini götürecek. R zaten sabit. Aynı sıcaklık dediği için T'ler de sabit. Son durumda PA bölü PT eşittir NA bölü NT oldu. Şurası NA bölü NT, yani A gazının mol sayısının kaptaki bulunan tüm gazların mol sayısı toplamına oranına bunu mol kesiri diyoruz sevgili arkadaşlar. A gazı için mol kesiri. Dolayısıyla A gazının mol kesiri ile toplam basıncı çarptığımız zaman o gazın basıncını elde ediyoruz. Şimdi formülüne göre yerine koyalım. A gazının molü 0,2 mol. Toplam kaptaki gazların molü 0,6 mol. Çarpı toplam basınç 6 atm. Buradan değerli arkadaşlar burası 0,2 0,6. Şunlar birbirini götürecek. Burada 10 kalacak. A gazının basıncı 2 atm oldu. Şimdi formülden bulduk değerli arkadaşlar.
Şu en son bulduğumuz formüle göre basınç A gazın basıncı toplam basıncı oranı mol sayısının toplam mol sayısının oranı. Yani arkadaşlar şifremiz gazların kısmi basınç sorularında pin kodunu kullanacağız. Pin kodumuz ne? Basınç mol sayısı ilişkisini ele alacağız sevgili arkadaşlar. Biraz önce formülde bulduğumuz A gazının basıncını şimdi değerli arkadaşlar 0,6 mol gaz 6 atm yapıyorsa 0,1 mol gaz 1 atm basınç yapar. 0,2 mol A gazı ise 2 atm basınç yapar. Böyle oran orantıyla da çözüme gidebiliriz sevgili arkadaşlarım. Şimdi devam ediyoruz. Sorumuz var. Bu soruda sabit hacimli kap içerisinde 3,2 gram metan ve 2,8 gram azot gazları bulunmaktadır. Kabın toplam basıncı 0,6 atm ise N2 gazının kısmi basıncı nedir demiş. Şimdi değerli arkadaşlar biz önce sorunun çözümünde gram verilen bu gazları mole çevireceğiz. 3,2 gram metan ve 2,8 gram azot gazlarını mole çevirip oran orantı yapacağız. Toplam basınç 0,6 atm'ymiş zaten. Şimdi sorunun çözümüne geldik. Azot gazı için 2,8 gram verilmişti. MA'sı 28. 0,1 mol yaptı. Metan gazı için ise 3,2 gram verilmişti. Metan MA'sı 16. 32 olsa 2 olacaktı. 0,2 mol. Değerli arkadaşlar toplam 0,3 molümüz var. Bu 0,3 mol gaz kap içerisinde toplam 0,6 atm basınç yaparsa azot gazı 0,1'di. 0,1 mol azot gazı ne kadar basınç yapar diyoruz. Buradan azot gazının kısmi basıncını P2'yi 3'te 1'i 3'te 1'i 0,2 atm olarak biliyoruz değerli arkadaşlar. Şimdi bir sorumuz daha var. Hemen onu açıyorum. Sorularla konumuzu pekiştiriyoruz. Sorumuz ne diyor? 11,2 litrelik bir kapta 7 gram azot ve 22 gram Karbondioksit gazları bulunmaktadır. Sıcaklık 273 santigrat derece olduğuna göre azot gazının kısmi basıncını ve kaptaki toplam gaz basıncını kaç atm'dir? Azot gazının MA'sı 28 gram, karbondioksit 44 gram bölü mol sevgili arkadaşlar. Şimdi sorunun çözümüne geçiyoruz sevgili arkadaşlar. Önce molleri buluyoruz. Değerli arkadaşlar, azot gazı 7 gram verilmişti. Önce molleri buluyoruz. 7 gram verilmişti. MA'sı 28. 7 bölü 4'ten 0,25, 7 bölü 28 bölü 4'ten 0,25 mol azot gazı var. Aynı şekilde metan karbondioksit gazı 22 gram verilmişti. Karbondioksit gazının MA'sı 44 bakıyoruz. 0,5 mol de karbondioksit var. Şimdi önce toplam basıncı param varsa nRT formülünden bulacağız arkadaşlar. Toplam basınç çarpı. Hacmimiz 11,2 litreydi. Molümüz kaptaki toplam mol 0,5, 0,25 daha 0,75 mol. R'yi 22,4 bölü 273 alıyoruz. 273 dereceye bir 273 daha ekleyip Kelvin'e çeviriyoruz arkadaşlar. Unutmuyoruz. Daha önceki anlatımlarında da bundan bahsetmiştim. Şurada 2 olur. 11,2 ile sadeleşir. Burada 2 kalır. P toplam eşittir 4 çarpı 0,75'ten 3 ATM olarak bulunuyor. Değerli arkadaşlar, toplam basıncı bulduk. Kaptaki 0,75 mol gaz vardı. 0,75 mol 3 ATM basınç yapıyor değil mi sevgili arkadaşlar? Azot gazının molü kaç? 0,25 mol. 0,25 mol 3'te 1'i, yani azot gazı kısmi basıncı 1 ATM olarak 3'te 1'i 3'te 1'i. Burada oran orantıdan bulduk. 0,75 mol. Şimdi formülden bulacağız. Azot gazının basıncı eşittir P toplam çarpı X azot. Yani azotun mol kesiri. Şimdi formülden de hesaplayalım arkadaşlar. P toplamı 3 ATM bulduk çarpı azotun mol sayısı mol kesirinde o gazı bulmak istediğimiz gazın mol sayısı bölü toplam kaptaki mol 0,75.
Değerli arkadaşlar, şurayla birbirini götürür. Altta 3 kalır. 3'ler de birbirini götürür. Dolayısıyla P N2 azot gazının kısmi basıncı 1 atm olduğunu görüyoruz. Değerli arkadaşlar, size hem formülden çözdüm hem de oran orantıdan çözmüş olduk. Konuyu pekiştirdiğimizi düşünüyorum. Sevgili arkadaşlar, sizlere teşekkür ediyorum. Yeni videolar için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi akşamlar arkadaşlar.